Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas zombi modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, bu benim beşinci altıncı çekilişim. Hep sonlarda falan birileri arıyor. O yüzden şey yapmak istemiyorum. Ee, bir daha video yapıyorum. Arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi G T A zombi modu, G T A San Andreas doğrusu. İlk önce ZArchiver Pro'ya girdik. Download, ay, download dedik arkadaşlar. Ee, ilk Clio modu arkadaşlar. Ben de şu anda çıkartılı, bir daha şey yapmak istemiyorum. Clio modu buraya çıkart diyorsunuz arkadaşlar. Ee, ondan sonra Clio modu yükleyeceksiniz. Ne? G T A San Andreas oluştur. İptal. İptali basana göre şöyle bir şekilde ben de çok yaptığım için. Sonra üstüne yok. Üstüne bir kere basıyoruz. Görüntüle diyoruz. Ve aşağıda A P K şey var. Onu aç diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yükleniyor falan. Ama gene bir kontrol edin, hata falan oluşmasın. Çünkü bende oldu bir kere, birkaç kere. Ee, ondan sonra e, çıkarttığımız dosya vardı ya arkadaşlar. Onu kese basıyoruz arkadaşlar. Ben de kesim hatta. Bu Rockstar Games'i kese basıyoruz arkadaşlar. Kes. Tamam. Hayır. Evet. Keseceğiz, keseceğiz. Kes dedik arkadaşlar. Üstteki download kısmına geliyoruz. Cihaz hafızası diyoruz. Ee, Android diyoruz. O B B diyoruz. Üstteki arkadaşlar şu e, şuna basıyoruz arkadaşlar. Ama buna basıyoruz arkadaşlar. Şu anda işaretleyemedim ben tam. Ee, basın download'dan sil. Sonra e, arkadaşlar cihaz hafızası download ee, sonra Clio modu silin artık, yani gerek kalmıyor. İsterseniz silmeyin, isterseniz silin. Ama silin arkadaşlar ya, çok yer kaplıyor işte. O yüzden e, sildikten sonra <laughs> birazcık karıştırdım. E, Los Santos var ya arkadaşlar. E, Zombie Los Santos. E, Zombie Los Santos'a basacağız arkadaşlar. Başka Los Santos var mı? Yok. Evet. Şunu şuna basacağız arkadaşlar. Bir saniye. Heh. Bastık arkadaşlar. Görüntüle. Ee, G T A'yı açtık. Yok, G T A'yı kopyalayacaktık. Doğru arkadaşlar. Kopyalayacağız arkadaşlar. Kopyaladık. Download'a geliyoruz. Cihaz hafızası diyoruz. Android diyoruz. Hayır ya. Of. Şunu bir daha kopyalar mısın kardeşim? Cihaz hafızası Android data'ya atacağız.
Datayı attık. Buradan sonra burada ise git çıkmayın arkadaşlar. Bayağı bir karışık işlem olacak arkadaşlar. Onun için sakın atlamayın ha. Evet arkadaşlar, bu işlem birazcık uzun sürecek. Ben en iyisi durdurayım. Arkadaşlar ben yaptım. Ee, şu anda aşağı geliyoruz. Ee, nerede nerede nerede? Bulalım arkadaşlar bir şeyi. Ee, aha Rockstar Games burada. Files T X T R. Ee, bir de arkadaşlar G T A üçe gireceğiz. Ondan sonra arkadaşlar buradan alta basıyoruz. Yani kare tuş var ya bende, işte oraya basıyoruz. Ama sakın çıkmayın oradan. Sonra da Z P U Z, C P U Z'ye gireceğiz. Ee, arkadaşlar ondan sonra sizde şurada ne yazıyorsa, ama ilk önce soca basın, tamam mı arkadaşlar? Bazen şey olabiliyor başka yerlerde. Mali mi yazıyor arkadaşlar sizde? Mali yazıyorsa E T C, aklınızda tutun arkadaşlar. Mali yazıyorsa E T C, Adreno yazıyorsa D X T, Power V R ise P V R yazacaksınız arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim. Mali ise E T C, E T C. Adreno ise arkadaşlar D X T, Power V R ise P V R arkadaşlar. Unutmayın ya da bir köşenize falan yazın. Ee, bende de bunlar yazılı şu anda. Yoksa yani şey yapamam arkadaşlar. Aklımda tutamam. O da çok zor olur. Sonra zaten Pro'ya girdik arkadaşlar. Ee, burada rename yazan yerler var ya arkadaşlar. Ee, şuna basılı tutuyoruz arkadaşlar, en üsttekine. Sonra e, yeniden adlandır. Renamesini siliyorsunuz arkadaşlar. Sizin o az önce söylediğim şeyler var ya. Power V R ise P V R, Adreno ise D X T, Mali ise E T C. Orada ne yazıyorsa A, G T A üç, şunu yanlış yazmayak da. Ee, bir de nokta. Heh. Benimki Mali E T C, o yüzden benimki. Tamam dedik. Buraya da E T C'yi yazacağım arkadaşlar. Yeniden adlandır.
E T C. Tamam. Arkadaşlar birazcık karışık bir işlem. Onun için geri sarıp da şey yapabilirsiniz. Yani ee, o yüzden geri sarın. Yani birazcık bayağı bir karışık. E, T, C tamam. Tamam, buradan çıktık arkadaşlar. T, T X T'ye giriyoruz arkadaşlar. Sanki benim aklımda bir tane daha vardı ya galiba diye kalmış arkadaşlar. Sanki bir tane daha dosyayı da öyle yapacağız. Yani rename yazan yerleri öyle yapacağız. E T C. Buraya da E T C. E T C tamam. Buraya da E T C yazacağız. Bitecek arkadaşlar. Yeniden adlandır. Ben yine diğer dosyalara bakacağım. Ne olur ne olmaz. Bazen yani aklımda öyle kalmışsa bakacağım. Tamam arkadaşlar. G T A üç I M G'ye bakalım. Görüntüle de bakayım. Ha tamam tamam. Player. Tamam, bunlar böyle kalacak arkadaşlar. Player'daki öyle kalacak. Sakın ellemeyin. Yoksa şeyi bozarsınız arkadaşlar. Ee, sonra e, tamam. Bitiyor ya. Tamam arkadaşlar, bitiyor böyle. Bitiyor burada arkadaşlar. Ee, ben bir G T A'ma gireyim. Neredesin neredesin? G T A G T A G T A G T A burada. Ee, arkadaşlar girdim, görüyorsunuz. Onu yapmazsanız, sondaki işlemi yapmazsanız asla girmez oyun. Oyuna asla girmez arkadaşlar. Bunu bilin de. Şunu da atalım artık ya. Lazım değil ya sonuçta. Ee, arkadaşlar Start Game, Load Game'e basıyorsunuz arkadaşlar. Just Business. Just Business. Diyemedim ya. Just Business ya. Heh, tam Just diyoruz, Just. Sonra Just'a basıyoruz arkadaşlar. Yapan Fastman doksan ikiymiş. Yapan. Hadi bakalım. Arkadaşlar birazcık donmalar kasmalar olacaktır. Bilgisayardan telefonu geçirdikleri için birazcık kasma donma olacaktır yani. Böyle büyütelim. Arkadaşlar tipimiz şeye benziyor ya. Adı neydi? Ee, hani G T A beşte bir tane siyah abimiz var ya arkadaşlar. Ona benzemiş. Bu arada silahlar da değişmiş arkadaşlar. Pistole bakalım. Pistol falan da değişik arkadaşlar. Dışarısını görmeniz lazım. Ben bunu böyle e, karantina sürecinde araştırdım. Ben böyle ilk önce şey yapacaktım. E, adı arkadaşlar neydi onun? E, hani şeyde geçiyor ya arkadaşlar. Adı neydi ya? Maraş'tan bir yerde geçiyor ya arkadaşlar. F, e, neydi ya? Dört hmm.
Nerede lan bu? Ee, Sentjana ja yok. Broken. Bu değil ya. Dur. Arkadaşlar bir tane bulacağım. Ha, Kadaran Pilihan ya, doğru. Arkadaşlar bakın hepsi yani çoğu araba değişmedi ama böyle iki tane araba gelmiş arkadaşlar. Dur ben size bulayım. Ee, buradan bir çık. Kadaran. Sonra buraya gel. Mesay'da arkadaşlar. Evet bakın. Bu gelmiş mesela arkadaşlar. Ama arkasındaki silah kullanamıyoruz işte. Böyle bir sıkıntısı da var. Görevler falan aynı. Yani aynı şekilde duruyor. Ha, zombi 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 zombi. Tamam tamam zombi. O çok kasıyor ya şu an oyun. İnanılmaz ciddi kasıyor. Arkadaşlar bakın artık nişan almadan ateş edemiyorsunuz. O çok kasıyor oyun. Bir de ben ben de iki kat kasıyor arkadaşlar. Çünkü ben kayıt da alıyorum. İki kat kasıyor bende ya. Arkadaşlar normalde e, birkaç tane araç var. Bir de çeteler var arkadaşlar. Çetelerin elinde ağır makineler falan var. Durun size bir şehri gezeyim. Bir de arkadaşlar yolların her tarafında bomba döşeli falan. Bomba döşü, döşeli aynen ya. Böyle kırmızı varilleri görürseniz arkadaşlar sakın sıkmayın. Mesela burada var bir tane. Onlar bomba. Onlar bir dokunduğunuz an bitiyor. Bakın arkadaşlar buraya polisleri asmışlar. Böyle arkadaşlar falan. Ee, arkadaşlar çok güzel bir tekşir olmuş. Oyundan atma ya. Ne olur atma ya. Atabiliyor çünkü yani arkadaşlar biraz. Heh tamam dondu. Oyun donmuş, bir şey yok tamam. Ama baksanıza arkadaşlar ben basmadım halde. Heh. Tamam. Of ya tüküreceğim ha. Hadi git. Ben bir de kayıt aldığım için iki x kasıyor ya. Artı iki kasıyor yemin ediyorum, bu nedir ya. Bir de Allah. Bir de bütün insan tipleri değişti arkadaşlar. Mesela bu tren yolunda artık tren bilen geçmiyor yani. Çok güzel oldu ya etraf. Vay, efsane oldu arkadaşlar. Ama diğer şehirler değil, bir de her yeri değil yani. Tek bu yerler. İlk başlar böyle arkadaşlar. Her yer böyle değil yani, haberiniz olsun da. Her yer böyle değil arkadaşlar. Tek bu yerler, bu yani şey bizim eve yakın olan yerler. Birazcık o konuda şeye kaçmışlar. Ama binaların hepsi falan e, bu taraftaki yani bu yerdeki aynı. Ay değişik işte, ne aynısı ya.
Ama diğer ülkelere geçtiğiniz zaman polis falan gelmiyor. Ama şey oluyor arkadaşlar. Durun neyse geçecek ya, şuradan geçemedim. Diğer şeylere geçtiğiniz zaman hiçbir şey yok. Hadi lan geç lan. Oha. Bu ne ya? Oo. Lan. Zıp çıktı. Ne haber lan geri zekalı. Arkadaşlar bu arada sese geliyorlar harbiden de. Harbiden de sese geliyorlar yani, haberiniz olsun da. Patriot. Bu diğer araç var arkadaşlar. Başka da araçlar değişiklik yok yani. Her yer değişti arkadaşlar ya oyunda. Ya çeteleri var ya, görseniz efsane olmuş çeteler. Aa, çeteler özellikle efsane ya. Vallahi billahi. Ormanda bile zombiler var arkadaşlar yani. Bakın buralarda hiçbir şey yok mesela. Oralar böyle arkadaşlar. Bak mesela bu görevi yapan amcalar falan da hep şey olmuş. Bakın mesela camlarına böyle şeyler falan örtmüş tek şuradan. Bakın arkadaşlar buradan girmeye başladığınız an anlayın ki şeye bastınız. Yani dar sokaklar, arabalar, patlamış arabalar falan buralardan giriyorsunuz. Yani arkadaşlar böyle ee, daha gösterecek bir yer yok arkadaşlar. Böyle gezelim. Ha, ilk başladığımız yere gidelim. Ee, nereydi lan orası? İlk başladığımız yer. Ee, neresiydi ya? Unuttum şu anda. Hastane, hastane, hastane süper olmuş arkadaşlar. Hastane efsane ya. Hastaneyi unuttuk göstermeyi. Kaç dakika olmuş? Bir on dakikaya, on beş dakikaya tamamlayalım arkadaşlar. Bir saniye. on beş dakikaya tamamlayalım zaten anca. Zaten bitmiş, on beş dakika olmuş zaten video. Bir tam on beş dakikaya falan tamamlayalım. on saniyemiz kaldı. Ee, arkadaşlar böyle işte. İçi falan da var. Öyle arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayalım. Görüşürüz. Bay bay.